Sevgili Su grubu takipçilerim, nasılsınız bugün? Umarım gününüz iyi geçmiştir. Umarım kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Enerjiniz iyidir. Yorgunluklarınızı atmışsınızdır. Gerçi bu sıcaklarda, klimasız ortamlarda yaşayanların böyle yorgunluğunu atabilmesi nasıl mümkün olabilir bilmiyorum. Ben de bu sıcaklardan çok bunaldım. Ee, çok da o konularda çevremden de e, benzer yorumlar alıyorum. Valla bilmiyorum, bu küresel ısınma, e, bir de Haziran'dayız daha. Yani ne olacak? Ee, Allah böyle bizi korusun diyelim. Ee, çok dertlendim, bir dertli başladım. Kötü enerjiyle başlamış gibi oldum ama hayır. Sizlere açılım yaptığım için yine çok mutluyum sevgili Su grubu. Ee, daha önceki videolarda da söylediğim gibi Su grubuna açılım yapmak beni her zaman iyi hissettiriyor. Sizlerin güzel yorumları, güzel geri dönüşleri sayesinde. Bakalım Cuma günü için enerjinizde nasıl bir dalgalanma var? Nasıl, neler sizi bekliyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Sevgili Su grubu, kendinizi güzel bir enerjiye sokmuşsunuz. Bu çok güzel. Yarın da bu enerjiyi devam ettirebilmenizi isterim. Bu enerjiden kastım nedir? Böyle bir kendinizi tamam ya artık toparlanacağız, artık iyiye gideceğiz, artık e, eskisi gibi e, karamsar olmayacağız gibi bir enerji içerisindesiniz. Bunu, bunu yapabilmiş olmanız gerçekten çok güzel. Sizi tebrik ederim. E, burada söyleyebileceğim şey sevgili Su grubu, e, bu enerjiyi devam ettirebilmeniz çok önemli. Bu enerji gerçekten sizi ayakta tutacak, sizi iyi hissettirecek, sizi, e, size enerji verecek şey şu an bu. Güzel bir noktadasınız. Yarın içerisinde bazı olumsuzluklar yakaladığınızda, bazı olumsuzluklara maruz kaldığınızda bu enerjinizi lütfen kaybetmeyin. Olur mu? Söylemeye çalıştığım şey biraz bu. E, kartlarımın gö- gösterdiği şey bu. Yani olumsuzluklar dediysem de beklediğiniz e, şeyler olabilir bunlar zaten. Hani sonuç almakla alakalı olabilir kısa vadede. İlla böyle olumsuz bir haber almanıza da gerek yok. Belki bu böyle coşkuyla birlikte ben işte hayatımı daha iyi noktaya getiriyorum coşkusuyla beraber e, iyi şeylerin size gelmesini bekleyebilirsiniz. Ama bunlar kısa vadede olacak şeyler değil. Yarın yapacağınız şey bunlar üzerine biraz daha uğraşmak olacak. Yani sabretmek, çalışmak vesaire için hala e, atmanız gereken adımlar var. E, hala bu sabretmeye, çalışmaya ihtiyacınız var. Bir şeyler bilgi edinmeye, bu bilgileri işlemeye ihtiyacınız var. O yüzden bu enerjinizin e, iyi şeyler getirmesini değil de bu enerjiniz sayesinde atacağınız adımların iyi şeyler getirmesini bekleyin. Bu da kısa vadede olacak bir şey değil. Yani yarın içerisinde bir sonuç alamadığınız zaman bu enerjinizi kaybetmeyin. Bunu tekrar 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 söyledim çünkü önemli. Aynı zamanda sevgili Su grubu, e, bir böyle bir e, Kendinizle alakalı e, bir e, adaletin demeyeyim de böyle bir hak ettiğiniz şeyi bulduğunuzu da hissetmişsiniz.
Aynı zamanda
Belki bu enerjinizi destekleyen şey de budur. Bunu söylemek mümkün. E, böyle bir e, birisinin sizden özür dilemesi mi diyeyim, birisinin size e, bir e, yaklaşması mı diyeyim. Bununla alakalı bir iyileşme hissetmişsiniz. Bu iyileşme sizin tam artık toparlanıyoruz demenize sebep olmuş. Bu çok güzel. Ama e, burada e, yine uyarmakta yarar var. E, bu iyileşmenin e, bu sebeple ilişkisi olmaması gerekmesi önemli.
aynı zamanda
Ne demek istiyorum? Sizi iyi hissettiren şey başkaları olmamalı. Sizi iyi hissettiren şey başkalarının aksiyonları olmamalı. Tıpkı sizi kötü hissettiren şey başkaları veya başkalarının hareketleri olmaması gerektiği gibi. Burada özgüveninizi, iradenizi kendi içinizde, kendi enerjinizle e, hayatta tutuyor olmanız, ayakta tutuyor olmanız çok önemli.
aynı zamanda.
Lütfen bunu gözden kaçırmayın. Burada yapmanız gereken şey biraz daha içinize dönmek olması gerektiğini ben hissediyorum. Kartlarıma da biraz tekrar teyit etmek için sorayım. Evet, yani kendi içinizde e, hareket ettiğinizde çok daha e, kısmetinizin açık olduğunu, başkalarına yönelik e, bakışlar yaptığınızda, başkalarının enerjilerini ölçüp tartmaya çalıştığınızda ise biraz daha karamsar taraflara çekildiğinizi ben görüyorum. O yüzden kendi içinize dönmek, kendinize güvenmek, mutluluğu ve hmm, dirayeti diyeyim, e, kendinizle oluşturmak burada önemli bir mesele sizin için, yarın için. Umarım güzel bir gün geçer. Umarım bu enerjileri hayırlı değerlendirebildiğiniz bir gün olur diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.